Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Bugün sizlere Eril Enerji Meditasyonu'nu anlatıp kolay seviyede uygulamasını yaptıracağım. Eril enerji erkekler için gerçekten çok önemli. Neden? Çünkü eril enerjinin fazlalığında erkek tüm sorumluluğu omzunda hissedebiliyor ve herkesi yönetmeye çalışabiliyor. Herkesin problemine koşup çözmeye çalışabiliyor. Bu da erkeğe sıkıntılar yaratabilir. Eril enerjinin düşüklüğünde ise erkek pasif kalabiliyor. Nasıl? Kendi hayatında söz hakkı bulamayabiliyor veya kendi yolunu çizmeye çalışırken başkalarının sözlerine çok fazla kulak asabiliyor. Bugün bu meditasyonla bu enerjiyi dengelemeye çalışacağız. Dilerseniz meditasyonumuza geçebiliriz.
Öncelikle kendimize uygun bir yer bulalım. Kendimizi rahat hissettiğimiz bir pozisyona geçelim. Hazır hissettiğimizde yavaşça gözlerimizi kapatalım. Şimdi derin bir nefes alalım ve verelim. Tekrar derin bir nefes alırken ayak parmaklarımızda başlayan rahatlığı hissedelim. Derin bir nefes alalım ve rahatlığın bedenimize yavaşça yayıldığını hissedelim. Derin bir nefes alalım. Gittikçe rahatlıyoruz. Derin bir nefes alalım. Artık tüm bedenimiz rahat ve gevşemiş bir şekilde. Derin bir nefes alalım. Dış etkenlerin bizi rahatsız etmesine izin vermeyelim. Derin bir nefes alalım. Artık anda kalıyoruz. Şu anı yaşıyoruz. Rahatladık ve gevşedik. Şimdi derin bir nefes alalım ve kendimizi deniz kenarında muhteşem bir evin önünde hayal edelim. Nefes alırken o evin biz olduğumuzun farkına varalım. Nefes alalım. Şimdi o evin içerisindeki odalarda bulunan sorunlarımızla yüzleşmeye başlayacağız. Derin bir nefes alırken yavaşça evin önüne geliyoruz ve kapıyı açıyoruz. Derin bir nefes alıp ilk odamızın kapısını açalım.
Tüm sorunlarımızla yüzleşmeye hazırız. Derin bir nefes alalım ve benimle beraber tekrar edin. Tüm sorunlarımla yüzleşmeye hazırım. Tüm sorunlarımı kabul ediyorum. Farkındalığım artıyor. Derin bir nefes alalım ve diğer odanın kapısını açalım. Kendimle barışıyorum. Kendimden sorumluyum. Başka kimseden sorumlu değilim. Sadece kendi hareketlerimi yönetiyorum. Derin bir nefes alalım ve diğer odamıza geçelim. Derin bir nefes alalım. Kendimle barışıyorum. Kendimi seviyorum. Özgüvenim artıyor. Derin bir nefes alalım ve diğer kapımıza geçelim. Babamla barışığım. Atalarımdan gelen bu enerji ile barışığım. Enerjim dengede. Her şeyim olduğu gibi güzel ve uyumlu. Kendimle barışığım. Enerjiyi kabul ediyorum. Derin bir nefes alalım ve diğer odaya geçelim. Kendimi seviyorum. Sıkıntılarımı çözüyorum. Kimseye ihtiyacım yok. Kendi kararlarımı verebiliyorum. Ben güçlüyüm. Derin bir nefes alalım ve diğer odaya geçelim. Kendimle barıştım. Şükürler olsun varlığıma. Şükürler olsun kendime. Kendimi seviyorum. Şimdi diğer odaya geçelim. Derin bir nefes alalım. Sadece kendimden sorumluyum. Sadece kendi sorumluluklarımı kabul ediyorum. Başkasından sorumlu değilim. Sadece kendi hayatımı yönetiyorum. Derin bir nefes alalım. Diğer kapıyı açalım. Tekrar derin bir nefes alalım.
Kendimle barıştım. Tüm sorunlarımı hallettim. Sıkıntılarım ve problemlerimi yavaş yavaş çözüyorum. Yolum artık aydınlık. Şimdi derin bir nefes alırken kapıyı kapatıp eve bakıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz ve içimizdeki o rahatlığı, dinginliği ve huzuru hissediyoruz. Problemlerimiz artık geride kaldı. Tüm sıkıntımızı çözüyoruz. Şimdi derin bir nefes alırken kapıyı açıp denize doğru yürümeye başlıyoruz. Derin bir nefes alalım. Denizin tuzlu kokusunu hissedelim. Dalganın sesini duyalım. Rüzgarın tenimizi yavaşça okşadığını hissedelim. Bedenimiz dingin ve rahat. Anın tadını çıkartalım. Kumlara uzanalım. Derin bir nefes alalım. Artık biz hayatı yaşıyoruz. Kendimizi seviyoruz. Ben problemlerimi aşıyorum. Her sorunun anahtarı benim içimde saklı. Ben kendimle ve geleceğim ile barıştım. Geçmişimi arkamda bırakıyorum ve kabul ediyorum. Artık hiçbir sorun ve problem beni yıldıramaz. Kendimi seviyorum. Ben değerliyim. Gücümün farkındayım. Şimdi derin bir nefes alalım ve birkaç nefes boyunca anda kalalım. Nefes alalım, verelim. Nefes alalım, rahatlığı hissedelim. Kendimize olan güveni hissedelim. Nefes alalım.
Artık iyileşmiş bir durumdayız. Kendimize güveniyoruz, kendimize inanıyoruz. Daha sağlıklıyız. Kendimizden emin durumdayız. Anı seviyoruz. Şimdi yavaşça meditasyonumuzun sonuna gelirken son kez derin bir nefes alıp anı yaşayalım. Bedenimizin rahatlığının, gevşediğinin farkına varalım. Sorunlarımızın çözüldüğünün, problemlerimizin gittiğinin farkına varalım. Kendimizi hazır hissettiğimizde derin bir nefes alarak ellerimizi yere basarak yavaşça gözlerimizi açabiliriz.
Evet arkadaşlar, meditasyonumuzu yaptık. Umarım sizlere bir faydası dokunmuştur. Eğer dokunduysa ve hoşunuza gittiyse yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Eğer bir öneriniz varsa da tabii ki de dikkate alınacaktır. Sevgi ve mutlulukla kalın.